Third, you just punch. Okay? Ready?
Şeyler sayıyorsun.
Ready? One, two, three.
Bir, iki, üç.
Olabilir yani. Kaan da olabilir. Ayaz'ı söyledim.
Harika. Güzel bir yumruk yaptın.
Sayım başladı. üç, iki, bir. iki, bir.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Maalesef kaybettik. Kaya gibi İsmail abimiz. Tebrikler. Diğer yarışmacı arkadaşlara da başarılar dilerim. Belki önümüzdeki günlerde biraz daha güçlendikten sonra, İsmail abim de biraz daha yaşlandıktan sonra belki. Çünkü bu güç kuvvetle yıkmamız mümkün değil.
Şimdi bu yarışma e, dünyada ve Türkiye'de ilk Denizli ekmek arası dönerde. E, tabii ki yarışmamız yarışmamız şöyle. E, Midemize yumruk atılıyor. E, üçe kadar sayıyoruz. Üçte vurmuş olacak. E, bir vurma hakkı var. Nefesimi keserse veya beni yerimden bir santim oynatırsa kazanmış oluyor. Dönerleri bedava yemiş oluyor. Yoksa biz kazanmış oluyoruz. E, bu şekilde.
Bir, iki, üç.
Sürekli arkadaşın yanına geliyoruz. E, yemekleri gayet güzel. Bu arada spora da devamlı geliyoruz yani. Evet, vurduk olmadı. Şansımız artık bir dahaki sefere yani.